Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Amerikan enflasyonu açıklandı. Piyasalarda bir dalgalanma gördük. Altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında yükseliş var. Borsa tarafı ne öldürüyor ne güldürüyor. Yatay bir süreç var. Özellikle kripto paralarda sert dalgalanmalar var. Peki neler yapmalı, nelere dikkat etmeliyiz? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul 100 Endeksi 7665 puan seviyesinden kapanış yaptı. Hafif satıcılı günü tamamladı. Burada beklentimi biliyorsunuz. Her hafta ifade ettiğim gibi kısa vade negatif beklentimi halen devam ettiriyorum. Tabii ki yukarıda 8050-8080 puan seviyesi endeks tarafında var. Ancak aşağıda boş alanlar olduğu için teknik olarak burada düzeltme hareketinin yaşanması gerekiyor. Dolar kuru yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. 28.67 lira seviyesinde şu an itibariyle. Dolar kurunda da 28.74 lira seviyesine kadar bir yükseliş gördük. Kasım ayındaki yol haritamızda bir değişiklik yok. Beklentimiz gerçekleşiyor. Özellikle Ekim ayında 28-28.50, Kasım ayında 28.50-29 bandını takip edeceğimizi belirlemiştik ve bu yol haritamız bu şekilde devam ediyor. Aralık ayında da 29 lira seviyesinin üzerinde ve yıllık kapanışta da 29.70 lira seviyesinden kapanış beklentimiz devam etmekte. Euro dolar paritesi bu hafta agresif bir şekilde yükseldi. Diğer videolarımda özellikle 1.04-1.05 bandında defalarca hemen hemen her videomda Euro dolar paritesi düşük, Euro dolara karşı daha fazla avantajlı. Euro dolar paritesinde 1.12-1.15 bandında hedef aldık. Her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Yatırım aracı olarak dövizi bir yatırım aracı görenlere dolar değil euro söylemimiz vardı. Bu hafta 1.0874 seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Hatta 1.0885 seviyesine kadar euro dolar paritesinde bir yükseliş gördük. Şu anda 1.0840 seviyesinde hızlı bir yükseliş olduğu için tepki düşüşleri olacak. Nereye kadar? 1.0770, 1.0750 seviyesine kadar bir gerileme mümkün.
Yine orta ve uzun vadeli yatırımcılar Euro tarafında yaşanan bu gerilemeyi bir fırsata çevirebilir. Özellikle Avro TL kurunda da 31 lira 31 kuruş seviyesini gördük. 31 lira 31 kuruş seviyesi bugün görüldü. Şu anda 31 lira 12 kuruş seviyesinde, yani 31 lira seviyesinin üzerinde bir Avro TL kuru var. Özellikle 30 lira seviyesinin altındaki Avro TL kuru oldukça ucuz söylemlerimi anımsatmak isterim. Bugün dolara kıyasla avronun daha kıymetli olduğunu da görüyoruz. Ama yine pozitif beklentimiz devam ediyor. Özellikle 2024 yılında 50 lira seviyesinin üzerinde bir avro TL kuru sürpriz olmamalı. Ons altın tarafında hızlı yükselişler gördük. Şu anda 1961 dolar seviyesinde. Bugün ons altın 1975 dolar seviyesine kadar yükseldi. Özellikle pazartesi günkü videomda da sık sık ve geçen haftaki videomda da sık sık ifade ettiğim gibi artık bu işi bitirin. Yani altın alacaklar bu işi bitirsin. Bugünlerde bu işi bitirin. Uyarılarım vardı. Ve dün Amerika'da enflasyon rakamları açıklandı. Amerika'daki enflasyon verisi beklentinin altında geldi. %3.2 olarak açıklandı. Bu enflasyon verisinin düşük gelmesi de Amerika Merkez Bankası Fed'in Aralık ayı toplantısında faizleri pas geçeceği beklentisini artırdı. Yani Fed Aralık'ta faiz artırmayacak, faiz artırmasına gerek kalmadı. O yüzden dolar karşısındaki bütün enstrümanlarda sterlin dolar paritesi, euro dolar paritesi, altın, gümüş fiyatlarında sert yükselişler görmüş olduk. Devamı var mı? Evet var. Ama şu anda yarın itibariyle kısa vadeli bir kar satışı görmemiz mümkün olacaktır. Ons altın tarafında 1930-1960 dolar aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Özellikle ons altın tarafındaki bu yükselişler 2024 yılında devam edecek. Yol haritamız yine malum 2350 dolar seviyesi. Gram altın TL fiyatında da yine agresif yükselişler gördük. Şu anda 1950-1958 lira seviyesinde gram altın TL fiyatı. Fiziki tarafta bugün yine gram altın TL fiyatına 1870 lira seviyesini gördük. Ama pazartesi günü 1830 lira seviyesinde olan bir gram altın vardı karşımızda. Enflasyon rakamı açıklandıktan sonra gram altın tam 3 gün içerisinde 40 lira değer arttı. Gördüğünüz gibi yükselişler 2-3 günde gerçekleşiyor. Düşüşlere baktığımız zaman da böyle daha yavaş geriliyor ama yükselişlere baktığımız zaman alım fırsatı vermeden roket gibi uçuyor gidiyor ve dolayısıyla tekrar ons altında beklediğim bu geri çekilme ile birlikte gram altında bir geri çekilme göreceğiz. Destek seviyemiz yine 1830 lira seviyesi. 1830-1880 bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyorum. Yarın ve yarından sonra gram altın tarafında da ons altın nedenli bir geri çekilme olacaktır.
Ancak dolar TL kuru güçlü olduğu için ve güçlü duruşunu koruduğu için gram altındaki geri çekilme ons altına kıyasla daha cılız kalacak. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yine bir sonraki hedefimiz 1880 lira seviyesi. Yukarı yönlü kırıldıkça 1900 rakamları konuşacağız ve tekrar 2000 lira, 2500 lira bandına gireceğimiz bir gram altın karşımızda olacaktır. Elinde altın bulunduran yatırımcısının da bozdurmak için daha erken olduğunu söyleyebilirim. Daha önümüzde göreceğimiz daha çok yeni zirveler var. Gümüş çok güzel performans gösterdi. Özellikle gümüşün son aylarında, yılın son aylarında, Kasım ve Aralık aylarında şov yapacağına dair sık sık söylemlerim vardı. Özellikle Aralık ayını işaret ederek son sözü gümüş söyler söylemlerim vardı. 23.46 dolar seviyesinde şu an itibariyle %1,5 primli. Özellikle yine pazartesi günkü videomda 24 ve 26 dolar seviyelerini beklediğimi ifade ettim. Yine yılın son ayında, Aralık ayında 24 dolar seviyesini yukarı yönlü kırıldıktan sonra 26 dolar seviyesine hedef alan bir ons gümüşle karşı karşıya kalacağımızı hep beraber görmüş olacağız. Gümüş her yıl olduğu gibi 11 ay boyunca bekletir, bir ayda altını tahtından bir performans sergileyebilir. Bunu da sık sık zaten ifade ediyorum. Özellikle 20 lira 30 kuruş seviyesine kadar gerileyen gümüş gram fiyatı vardı pazartesi günü. Şu anda 21.60 lira seviyesinde. Burada da değer artışlarının devam ettiğini ve %1,5 civarında değer artışları olduğunu gözlemliyoruz. Yine gümüşün gram fiyatı 22 lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra 24 lira seviyesi yukarıda direnç konumunda olmaya devam edecek. Özellikle Aralık ayında gümüş tarafındaki pozitif beklentimi halen devam ettiriyorum. Petrol fiyatlarında da sert dalgalanmalar var. Şu anda 81.40 dolar seviyesinde %1.26'lık değer kaybı var. 80-85 dolar aralığında dengelenme çabasını sürdürüyor. Bugün 83.42 dolar seviyesine kadar yükseldi. Tekrar satış geldi. 80-85 dolar aralığında oyalansa da ben görünümün pozitif yönde olduğunu ve gümüş tarafında yine beklentimin 90 dolar seviyesinin üzerinde olduğunu da ifade ediyorum. Bu tarafta da beklentimde bir değişiklik yok. Özellikle yine paladyum tarafında dikkat çekmiştim. Paladyum tarafında bu haftaki yükselişler de çok önemliydi. Bununla ilgili pazar günü de bir köşe yazımda BTC Haber'de pazartesi günü yayımlandı. Burada da paladyumun nasıl bir yatırım aracı olduğunu, neden düştüğünü, neden yükselme ihtimalinin güçlü olduğunu da burada tek tek anlatmıştım. Paladyumu size özetlemiştim. Tabii ki 1350 dolar seviyesinden başlayan bu düşüş trendi ile birlikte ciddi anlamda geriledi. 800'lü 850 dolarlar görüldü. Şu anda 1038 dolar seviyesinde tepki alımı yaşandı paladyum tarafında. Diğer videolarımda yine paladyum tarafında Nasıl pozisyon almalısınız, neden pozisyon almalısınız gibi soruların da cevabını vermiştim alternatif bir yatırım aracı olarak. Yine Palladium tarafında kısa vadeli dalgalanmalar devam etse de orta ve uzun vadede yine yön yukarı. <clears throat> Kripto para piyasasında işler tamamen karışık. Tamamen bir manipülasyon piyasası oldu. 35-38 bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor. Şu anda Bitcoin 37.578 dolar seviyesinde %6.46'lık bir yükseliş var. Müthiş bir yükseliş var. Çok yüksek olduğunu şahsen düşünüyorum. Aşağıda ihlal eden alanlar var. Teknik olarak burada 30 bin lira çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, diğer video, geçen ayki videolarımda bir baktığınız zaman 40 bin, 41 bin dolar seviyelerini de göreceğiz ama çok hızlı yükseldiği için bu yükselişler sağlıksız. Dikkat etmenizde fayda var. Ben Bitcoin tarafında negatif tarafta bekleyen bir kişi olarak bu uyarımı tekrar yapmış olayım. Tabii ki yatırım araçlarına baktığımız zaman manipülasyon piyasası olduğu zaman sürekli farklı enstrümanlarda agresif dalgalanmalar göreceğiz ama bizim Kasım ayındaki yol haritamız malum belliydi. Nedir yol haritamız? Kenarda bekle, kısa vadeli pozisyon açma uyarılarımız vardı. Şu anda bu pozisyonu koruyan arkadaşlarımızın da şu anda piyasalardaki dalgalanmalardan kendini koruduğunu gözlemliyoruz. Dolar endeksi 104 seviyesinin altına kadar gerilemişti. 103.82 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Şu anda 104.26 dolar seviyesinde. Özellikle Amerika'daki enflasyon verisi düşük açıklanınca dolar endeksinde de sert düşüşler gördük. Dolar endeksi tarafında <clears throat> yine 100 seviyesinin altındaki rakamlarla alakalı öngörüm devam ediyor. Dolar uluslararası piyasalarda değerinin kaybolacağı, dolar karşısındaki varlıkların değerinin artacağı bir 2024 yılı bizi beklediğini de belirtmek isterim. Özellikle 2024 yılı demişken arkadaşlar, The Economist dergisi 2024 kapağını yayımladı. Herkes kendine göre bir şeyler yorumluyor. Herkesin kendi düşüncesine göre neler anlatmak istiyor bu kapak, yani ne mesajlar veriyor diye burada bakacağız, kafa yoracağız. Biz de buradan mesajları dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince çözmeye çalışacağız. Ama sistem kurucu onlar olduğu için mesajları da artık dergi kapaklarından alenen veriyorlar. İnsanlar önceden gelecekle ilgili pozisyonlarını Kur'an-ı Kerim'e veya dini kitaplarına bakarak alıyorlardı. Şimdi ekonomi dergilerinden bakarak yola çıkıyorlar. Bakalım The Economist 2024 yılındaki kapağında ne mesaj veriyor? Kapağın ortasındaki zamanla alakalı, seçimle alakalı ve dünyadaki değişimle alakalı mesajlar veriyor. Özellikle Putin ve Zelenski ile alakalı, Ukrayna Devlet Başkanı ve Rusya Devlet Başkanı ile alakalı karşılıklı yüz yüze var. Burada zaman doluyor. Artık barış mı olacak, devam mı olacak bu noktada? Bir soru işareti var burada.
2024 yılının ilk çeyreğinde Rusya ve Ukrayna tarafından gelecek haber akışları bu sorunun cevabını bize vermiş olacak ve ortada da bir seçim sandığı var, seçim var. Seçimlerin çok konuşulacağı bir dönem olacak 2024 yılı. Bunun mesajını veriyor. Ve aşağıda da Biden ve Çin Devlet Başkanı'nın arkasını dönmüş fotoğrafları var. Bu fotoğraflarda da Biden'ın görevden gideceğini, Çin Devlet Başkanı'nın görevden gideceğini bize göstermiş oluyor. İşte sağlık problemleri olabilir vesaire ama Çin Devlet Başkanı ile Amerika Devlet Başkanı görevden ayrılacak ve değişecek. Bunu The Economist dergisi kapağına resmen taşımış. Diğer yandan üst tarafta yine Donald Trump'ın bir fotoğrafı var ve gölge fotoğrafının üzerine soru işareti koymuşlar. Donald Trump tekrar Amerika'nın devlet başkanı olacak, bu yönde yoluna ilerleyecek ama bir tane kadın var. Bu kadının arkadan saçı bağlı. Bu kadın Kamala mı yoksa başka bir lider mi çıkacak dünyaya? Bunu yakında göreceğiz. Yine bu fotoğraflarda arkadaşlar özellikle savaşın jeopolitik gerginliğinin 2024 yılında devam edeceğine dair nükleer silah başlıkları kullanılmış ve nükleer bombalar burada yerini almış. Demek ki 2024 yılında nükleer saldırılar bekleniyor ki bunu kapağında alenen bildirmişler. Artık bu Rusya'dan mı olur, Ukrayna'dan mı olur, Çin'den mi olur, Amerika'dan mı olur, İsrail'den mi olur bilemiyoruz. Ama bu nükleer konusu, nükleer bomba konusu 2024 yılında ya gerçekleşecek ya da çok konuşulacak. Çünkü kapakta bu fotoğraf alenen paylaşılmış. Yine yapay zeka ile alakalı burada görüntüler var. Yine insanların çiple yönetileceği, özellikle beyninin kontrol edileceği bir süreçte 2024 yılında yapay zekanın çok konuşulacağı ve insanları komut noktasında yönlendirebilecekleri yapay zekaların gelişeceğini de işaret veriyor. Diğer tarafta euro, sterlin, dolar ve Çin yuanı yani kağıt paralar. Burada değer kayıplarına işaret veriyor. Diyor ki euro, sterlin, dolar ve yuan çok sert bir şekilde gerileyecek 2024 yılında. Peki bunlar gerileyecekse bunların yerine ne alacak? Tabii ki sınırlı varlıklar nedir? Altın ve kripto paralar, gümüş gibi sınırlı varlıklar bunun yerine alacak. Ve bu kapaktan yola çıktığımız zaman 2024 yılında altın, gümüş, kripto paraların önünün açık olduğunu bize gösteriyor. Çünkü alternatif bir şey koymamışlar kapağa. Yani euro, sterlin, dolar ve yen karşısında alternatif bir şey koymamışlar. Burada değer kayıplarını gösteren bir grafik var karşımızda. Yine yangınları gösteren, iklim değişikliğini, sıcaklığı gösteren ve iklim değişikliğinden dolayı ciddi anlamda yangınların olacağını da gösteren bir kapak fotoğrafı var. Elektrikli araçları koymuşlar. Elektrikli araçlarıyla ilgili Yangın hadiselerinin çok çıkacağına dair dikkat çekiyor. Özellikle elektrikli araçların akü problemi veya pil problemi ile alakalı ciddi riskler de olabileceğine dair burada da işaretler var. Diğer yandan enerji, özellikle rüzgar gülü koymuşlar buraya, enerji koymuşlar. Demek ki 2024 yılında enerji tarafına ciddi problemler yaşanacağına dair mesajlar da bize veriyor. Özellikle borsada işlem yapan arkadaşlarımızın enerji şirketlerine karşı burada duyarlı olması lazım. Peki doğal hayatı, dünyadaki hayatı enerji nasıl etkileyebilir? <clears throat> Tabii ki köşe yazılarımda, özellikle şifre kitabımda da, yeni çıkan şifre kitabımda da ben bunu açıklamıştım. 2024 yılında elektrik kesintilerinin yoğun olacağı bir yılı da bizi işaret ediyor. Dolayısıyla biz 2 yıl önce yol arkadaşlarımızla beraber jeneratör almıştık. Herkes bize gülüyordu. Ya siz manyak mısınız? Jeneratörü ne yapacaksınız? İşte İstanbul'da, Türkiye'de sık sık elektrik kesintisi mi oluyor falan diye böyle bir komik komik yorumlar yapıyorlardı. Yo, hiç de zarar etmedik. Biz 2 yıl önce 1000 dolar almıştık. Şu anda 1000 dolar 28.500, o zaman 10 liraydı dolar TL kuru. Ve şu anda yine o jeneratörü bu hafta sorduğumuz zaman da 1750 dolar olduğunu bize söyledi satıcı. Dolayısıyla aldık, kenarda duruyor. Yarın bugün elektrik kesintileri başladığı zaman, yoğunlaştığı zaman sürekli yani zaten sıcaklıktan dolayı yoğun bir klima kullanımı olacak. İnsanlar sokağa bile çıkamayacak, dışarı bile çıkamayacak. İş yerine bile gidemeyecekler. Hadi idari adli tatiller başlayacak. O kadar sıcak olacak 2024 yılı. Yani artık resmi tatillerin olacağı bir dönem olacak 2024 yılı. Yani o kadar sıcak olacak ve dolayısıyla bu kadar elektrik yükünü taşıyamayan bir enerji oluşacağı için haliyle herkesin jeneratöre ihtiyacı olacak. O zaman bakacağız jeneratör bulabilecekler mi? 3 liralık jeneratörü 5 lira isteyecekler. Kimler alabilecekler falan hep beraber göreceğiz. Ama hamdolsun biz hazırlığımızı yaptık, kenarda duruyor. En azından bugün satsak yine karına satmış oluyoruz. Yine zararını işlem yapmamış olduk ama biz kötü gün için jeneratörümüz kenarda dursun. Bize bir maliyeti yok. Orada dursun. Yani da ekonomist kapağı da diyor ki zaten enerjiyle alakalı ciddi krizler yaşanacak, tedbirinizi alın diyor. Yapay zeka ile alakalı ciddi problemler var. Yine salgınla ilgili bir mesaj vermemişler. Yine savaşlarla alakalı mesajlar veriliyor. Yani toparlayacak olursak kıymetli arkadaşlar, 2024 yılı sanırım 2023 yılını aratacak. Nasıl ki 2022 yılı 2021 yılını arattıysa 2024 yılı da 2023 yılını aratacak gibi maalesef duruyor. O yüzden <clears throat> hayat böyle. Yani hiç mi iyi bir şey yok bunların arasında? Yok yani. Olsa zaten yaşayacağız, göreceğiz ama Dünyada insanların antidepresan kullanmasını, panik atak yaşamalarını, kaygıyla yatmalarını, kaygıyla kalkmalarını, sisteme muhtaç olmalarını, bunu defalarca bütün videolarımızda yeni dünya sistemiyle alakalı anlatıp durdum. En sonunda bütün düşüncelerimi kitaba döktüm ve şifre kitabımı çıkardım. Alan arkadaşlarımıza buradan tekrar teşekkür ediyorum destekleri için. Kafanıza takılan bir şey olursa yine eksperin.com üzerinden bana ulaşabilirsiniz, istişareler yapabiliriz. Burada bakalım zaman bize neyi gösterecek hep beraber görmüş olacağız. Ama dünyadaki insanların yüzünün gülmesi için veya başına bela gelmesi için de bir dua ya da bir aha ihtiyaç var. O bir dua hepimizi ayaklandırabilir. Bir ah hepimizi maalesef kahredebilir. O yüzden dünyanın her yerinde yaşanan soykırımlar, kundaklık çocukların katledilmesi, gözü yaşlı çocukların yetim öksüz kalmaları hep ah üzerine kurulan bir dünya var. Bu ah üzerine kurulan bu dünyada hiç kimse boşuna toz pembe hayaller kurmasın. Bütün toplum olarak, dünyadaki bütün insanlar olarak çekeceğiz. Çekmeden ölmeyeceğiz maalesef. Ha, bunun adına doğal felaketler dersiniz, bunun adına ekonomik krizler denir, bunun adına ahlaki yozlaşma diyebilirsiniz. Bunun kılıfı çok. Yani bir sürü bahane var. Bahane bulduktan sonra bir sürü bahane bulabilirsiniz. Sonuç, dünya nereye gidiyorsa insanlar oraya gidecek. Ahlak ve yozlaşma nereye gidiyorsa dünya olarak hep beraber oraya gideceğiz. Dünyanın gittiği yere bakacaksın, nereye gideceğimizi göreceksin. Çok kafa yormaya gerek yok. Biz bu süreçte minimum seviyede nasıl kendimizi koruyabiliriz? Nasıl tedbirler alabiliriz? Nasıl en az hasarla kurtulabiliriz? Bunun çabası içerisinde. Yoksa bu süreçten hasar almadan kurtulmak gibi bir süreç yok. Bu süreçte bu ahta payımızı almayacak gibi bir şansımız maalesef yok. Her yerde yağmurlar var, barajlarda olmuyor. Akşama kadar herkes çalışıyor, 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 çalışıyor. Enflasyon bir patlak veriyor. Herkesin parası pul oluyor. Çalışıyorsun, çalışıyorsun, ay sonunu zor getiriyorsun. Bereket gitti. Her şey gitti maalesef. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına eksperin.com'un linkini bırakacağım. Bu link üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz, istişareler yapabilirsiniz. Tekrar hayırlı akşamlar. Cuma günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.